Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şeritli semender bulduk. Bir çift olarak, çiftler kastım iki tane değil, bir dişi bir erkek olarak bugün sizlere bunları tanıtacağım. Önce dişiyle başlayalım. Ülkemizde yaygın bulunan bir türdür. Yaygın bulunmasına yönelik olarak da nesli tükenme tehlikesi altındadır. Şeritli semender ismini almalarının sebebi altlarındaki turuncu siyah benekler. Şu an size gösteremiyorum ama ve yanlarında bulunan gümüş şeritten kaynaklanıyor. Su kenarlarında, ağaçlıklı yerlerde, vadi yamaçlarında bulunurlar. Dur dur kaçma. Dişileri düzdür. Herhangi bir e, fiziksel bir özelliği yoktur erkeklere kıyasla. Şimdi ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Erkekler onlara kıyasla biraz daha güzellerdir. Benekleri olsun, sırtında ve kuyruğunda yüzgeçleri mevcuttur kesik kesik olarak. Bunlar dişilerini etkilemek için kullandıkları yöntemdir. Bu şekilde. Dur kaçma. Yılın bu zamanında, yani yirmi dört Ocak'ta bulunmaları bir istisnadır. Taş, taş altında buldum ben bunları. Harika bir tür. Genellikle suyun içinde de yaşayabilirler. Küçük hayvanlarla, solucanlarla, böceklerle ve karıncalarla beslenirler. Ülkemizde Doğu Akdeniz bölgesinde bulunurlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Bu erkeği, dur eğer sabit durursa netleyeceğim. Bu erkeği de şunu göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kuyruğunda ve sırtında yüzgeçleri vardır. Şu şekilde. Dişisi ise daha düzdür. Hiçbir şey yoktur dişide. Gelsin bulsun beni der. Yani yine olan erkekler olur. Altı bu şekilde. Turuncu desen üzerine siyah noktalar. Yanında ise gümüş şeriti vardır. İsmi dediğim gibi oradan gelmektedir. Şu an ölü numarası yapıyor bakın. Salmam için onu, rahat bırakmam için. Dişisi ona kıyasla biraz daha enerjik, daha heyecanlı ve renkleri daha parlak. Kuyruğu olsun. Daha parlak, daha güzel, göz alıcı. İşte rahat dursa size daha net bir görüntü göstereceğim. Dediğim gibi suda yaşayabilen bu hayvanlar. Bir suya bırakalım sizler için. Gel. Şu an ölü numarası yaptığı için biraz pasif. Erkeğini de alalım. Gel bakalım. Size nasıl yüzdüklerini göstereceğim şimdi.
Gel bakalım. Şu an sırtında görmüş olduğunuz gibi yüzgeçleri suda daha çok belirli. Dur. Kuyruğu da aynı şekilde. Daha fazla rahatsız etmeden suya verelim.